Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci bölüm My Little Universe oynayacağız. Evet, abartmadan tamam. Şimdi bu defa kesinlikle kılıcı çekmek istiyorum. Kılıç çekilmeyi bekliyor. Çekilmeyi bekleyen şey kılıç. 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 Tamam. Şimdi e, Astrici oradan yol yapmak için bize tonlarca ametist lazım. Ve ametist nereden tahmin ediyor musunuz? Evet, ametist elde etmek istemiyorum ama yapacak şey yok. Uh tamam şimdi. O o elli taş. Tamam. O buzul yere geldik. Bu ne? Ay saldırıyor. Upgrade X mi? Eh, keseyim şunu. Eh. Et çıktı. on sekiz tane etimiz oldu. Aa, dört level bunun için gerekiyormuş. dört level balta. Tamam, şurayı da açalım. Güzel. O ne, kılıcı çekmeye çok yaklaştık galiba. Harika. Şimdi bize ihti, istediği şeyleri, yani tonlarca ametisti, tonlarca taht, kalası ve tonlarca ta, çeliği elde etmek için tek bir yol var. Başlasın. Vesaire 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 vesaire. Evet, şimdi artık şu geliştirmeyi yapabiliriz ve o kayalıklar, bunları kırmak için ne gerekiyor bakalım. O kırabiliyorum, güzel. Şimdi buraları açabiliriz. Odunum yetmedi diyemezsin. Odunum yetmedi diyemezsin. Odunum yetmedi diyemezsin. Buna ulaşamıyor muyum yüzerek? Hayda. Üf. Uf, yine mi vesaire var?
Sonunda bitti ya. Sonunda bitti. Sonunda bitti. Ve bir saniye şu adamlara bakayım bakalım. Açabileceğim bir şey var mı? Mesela bunun için şu Tyson'ı alacağım. Coleman, mister Whip, bunlar paralı. Woody, bunlar için bazı şeyler toplamam gerekiyor. Mesela bu koyun adam da iyiymiş. Azurite, Gold, Amethyst, Diamond, o komikmiş. Sulfur, Ruby. Of, çok heyecanlıyım. Şimdi şurayı da açalım. Bunu yok almayayım. Şimdi şunu o tamam. İlginç, bunlardan galiba şu elmastan çıkıyor. Ve bu defa hızlı çekim istemiyorum. Böyle dikilip izlemelisiniz. Artık ben daha fazla hızlı çekim yapmak istemiyorum yani. Ya da boş ver. Neyse. Abi şaka mısın sen? Hala bitmedi. Hala bitmedi. Odunlar bunlar ama çok kolay. Odunlar o kadar kolay ki tek hamlede kırılıyorlar ya. Şimdi de biraz taş kıralım. Evet, taş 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 taş. Şimdi ametist yerine bundan nefret etmeye başladım. Ametist devri kapandı artık.
Bu bu buz devri başladı. Evet, buz devri. Nasıl espri? Kötü espri değil mi? Evet. Kötü espri. Kesinlikle kötü espri. Bence biraz daha taş kıralım. Şu an en güçlü baltam. Şimdi üçüncü level kazmam ve üç, dördüncü level baltam var. Ee, kazmayı geliştirince o e, madeni kırabiliriz. Tamam, şimdi o zaman. Elmas zengini olmadan önce bir şey yapmamız gerek. O, o kadar şey yapmamız, taş kırmamız. Ve bu hala işliyor abi. Abi ben de fazla yapmışım değil mi? Tamam. Hadi çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Minnacık kaldı. Hadi. Hadi. Ve bu. Ben anlamadım. Taşlar nasıl büyüyor yani? Taşlar canlı değil ki. Çok garip. Çok çok garip hem de. Hem de çok garipten biraz daha çok çok garip. Abi bu yükseğe çıkamıyorum. Şuraya çıkayım. Sonunda açtım. Bu bu da bir kut ayı. Ayı seni yeneceğim. Aa, altın istiyor. Upgrade pickaxe. Altın istiyor. Altınım var. Altın veririm. Peki bu istediği uranyum ve <laughs> ve yakutu nereden bulacağız? Bundan bu gerçekten elmas mı? Portali tamamlayabilecek miyiz? Hepsinin cevabı diğer videoda. Görüşmek üzere. Bay bay.